Senin için çok üzülüyorum Hızır. Ama bu planın bir parçası çıkmadığın için de sevinçliyim. Sen masanın liderisin. Bütün bunları bilmek ve gerekeni yapmak hakkın.
Teşekkür ederim Ünal Bey. Dediğiniz gibi bu planın bir parçası değilim. Ama beni paramparça edecek olan bu planı Yılmaz Özer bilirken benim bugün öğreniyor olmam hiç iyi hissettirmedi.
Başından beri bilmiyordum Hızır. Bazı şüphelerim vardı. Hatta senin bu işin içinde olup olmadığını da bilmiyordum. Ama öğrendim, rahatladım.
Ben de şimdi öğrendim ama hiç rahatlamadım.
Normaldir Hızır. Bilmelisin ki liderler ihanete uğradıkça güçlenirler. Ama ihanet ailenin içinden gelirse güçlü de olsalar güçleri her zaman tartışılır. Eh, bize müsaade. Gidiyorum. Ama ben gittikten sonra fevri bir şey yapmayacaksın değil mi?
Ben sizi uğurlayayım.
Gerek yok. Biz kızıma son bir defa daha mutluluk diler, sonra da gideriz.
Amca, konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Gel benimle.
Amca yeğen yine ne iş peşindeler?
Gördüğüm en güzel düğün. Mevzu hiç bitmiyor.
Abi çay içer misin?
Amca.
Amca deme lan bana. Amca deme lan. Lan amca deme lan. Lan.
Amca dur dinle.
Neyini dinleyeceğim lan senin? He? Sahtekarlığını mı? Beni aldatmalarını mı? Yalanlarını mı? Dinleyeceğim lan senin?
Lütfiyeciğim yardım edilecek bir şey var mı? Yok. Sen taze gelinsin. Geç bahçeye. Ben hallederim.
Yani ben bugün evden kaçtım ya. İmkansızdı.
E, kaçırdım işte seni.
Aklını kaçırdım bence. Sen hadi bas.
Hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol. Şimdi biz de sizden söz ediyoruz.
Buyurun ben sizi alayım öyle.
Öpmeyeyim abi. Elin sargılı.
Öpme İlyas. Öpme. Ben de seni öpmeyeyim.
Öpme abi. Öpme.
İlyas.
Ha ana.
Alparslan nerededir?
Anasının yanındadır ana. Hani ben anamın yanındayım ya.
Hizar, Alparslan'a diyeydin işe yaramaz. Boş bir zamanlarda gitsin görsün onları. Bugün o gün müdür?
Hani iki oğlun burada, iki gelinin burada. E, dünürlerim burada, yeğenlerim burada.
Ben istiyorum ki böyle mutlu zamanda herkes bir arada olsun ki Alparslan'ım da evlensin.
Şimdi Esra bize anlattı. Alparslan'ın nişanlısı sizler ömür. Nadide'ye dedim, en yüzü burada. Alparslan'ın evlenme imkanı sıfır. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Kendimden biliyorum. Şimdi Nadide ölse, Allah gecinden versin. Hani ölse benim yeniden evlenme imkanım sıfır.
Bizimle aynı mı Feridun Bey? Onlar genç.
E, doğru diyorsun. Bizimki daha zor. Onlar genç. Elini sallasa hi, ellisi. Öyle değil mi? E, Hızır Reis.
Doğru. Doğru söylüyorsun Dünür. İnsan ne yapacaksa genç yaşta yapmalı. Bana ne yapıyorsun? Bıçak vereyim, işimi öyle bitir, daha kolay olur.
Benim oğullarım sevdi mi bir defa sever.
Aşk olsun teyze. Sadece oğulların mı? Biz de bir defa sevdik.
Sana elin oğlu demedim enişte.
E enişte dedin de.
Her neyse. Nadide Hanım'ın da Feridun Bey'in de evimizde, ailemizde artık yeri çok büyüktür.
Sağ olun.
Sakın hemen gitmeyin. Bizim oralarda düğün biter bitmez gidilir. E, torun doğunca gelinir. E, e, tamam madam İstanbul'dayız. Kalınız.
Yok yok. Biz Feridun Bey'le birkaç gün İstanbul'u gezip döneceğiz.
Şimdi damat, <laughs> biliyorsun ben de e, Nadide de emekliyiz. E, buralarda gelmişken diyoruz biraz kalalım, şöyle biraz gezelim diyoruz. E, ikimizin de affedersin birikmiş e, bayağı bir paramız var.
Birikmiş derken tam olarak ne kadar Feridun Bey babacığım?
Tam altmış yedi bin lira. Söyleme sayıp, burada yabancı yok. <laughs> Kusura bakmayın. Böyle şeyler konuşulmaz.
Şuradan balı versene.
E önü de var ya Servet, oradan ye işte.
Ya Mübecce abla, bilmiyor musun Servet abi önündeki balı görmez görmez.
Hayatım, kolun girecek.
Ne yapmayı düşünüyorsun Feridun Baba?
Yani hazır sizin de e, dükkan var. Şimdi ben de e, araba alan satan diyorum. Fakat sizin gibi yabancı araba değil, yerli araba alan satan diyorum.
E tabii doğrusu da bu.
Çok doğru fikir Dünür. İyi yaparsın. Değil mi İlyas?
Tabii tabii. Tabii. <laughs> Feridun Baba şimdi e, bizim e, İstanbul piyasası biraz farklıdır. Siz de esnaflıktan gelmediğiniz için hani zarar edin pek istemeyiz işin açığı.
Helal para bu. Niye zarar edelim damat?
Doğru.
Doğru değil. Helaldan kimse zarar etmez.
Ha.
Satya'nın sunduğu Eşkiya Dünyaya Hökümdar Olmaz.